Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Masetero YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wartune Ultra'nın en sağlam alan çarlarından birini göstereceğim. Öncelikle Ali dostuma, Ali kardeşime bu hesabı tanıtmam için izin verdiği için çok teşekkür ederim. Onun kanalını alta bırakacağım. O da çok güzel videolar çekecek bu hesapla. Alttan bıraktığım linkten takip edebilirsiniz. Şimdi abi 38 level ve 202K, yani gerçekten muhteşem bir hesap. Şöyle bir oyuna girelim ben. Çantasına girelim. Pardon, çok özür dilerim. Konuşamıyorum ve heyecanlanıyorum değil mi? Evet, çantamızı görüyorsunuz gayet dolu. Bu arada XP gözümü çarptı. 38 level 99.90. Yani diyor ki Hasan, elini yanlış bir şeye değdirirsen, ya şuna yanlışlıkla kullan dersen <laughs> yapma oğlum diyor. Neyse. Şimdi şöyle bakalım abi, ufak ufak tanıtalım. Kararmış eser hazinesi var, klasik. Yani eserleri toplamış savaş biletinden. Sıradan eser hazinesi var. Bu SS mi? Aynen, SS peri ekipman hazinesi. Hem de seçilir mi? Aa, okey. Bu da çift yani. Tri neyse artık, SS çok güzel abi. Ödüllü işte seçenek ödül hazinesi var. Burada onur madalyası. Burada küçük onur madalyası. 1302 ve 16 tane. Maşallah. Kutsal kasesi var. 10'da 10 kullanılmış zaten. 30 tane şey 7 tane kutsal kasesi var. 40'lık aksesuarları yapmış abi. En temizi. Burada ben mi yanlış görüyorum? Bir sürü bir sürü eser var abi. Birden 3 levele kadar bu arkadaşlar duruyor burada. 6 level taşları, 5 level taşları. Bu arada tamam, sonra gösterelim, taşlarına bakalım diyecektim. Bir 12K yakın madalyası duruyor. 1200'e yakın bütün büyüme taşı, işte canavar özü, potansiyeller, potansiyel kristalleri. Burada uzmanlık alanı, gizli alan için, işte uzmanlık alan için, uzmanlık için falan filan sayfalardır, muska parçalarıdır. Burada şaşırdım astroloji için. Maşallah, yıldız ateşidir, yıldız haritasıdır, süper. İkizler ve Boğa burcunun parçaları, etkinlik parçaları. Burada arıtma taşları, Epic 40'lık ilk şey seti hazırlamış. Burada kendisi İmparatorluk geçidi, süper abi. 3102 tane labirent parası, 60 tane delicisi var. 160 tane daha yeni geldi be kardeşim. Ejderha ruhu parçası, 2000'e yakın kader taşı. Yani muhteşem, dolu, full artı full bir hesabımız var. Burada görüyorsunuz işte 30'luk set var. Neredeyse arıtma alanı full yapmış herhalde. Aynen, süper abi.
Burada da 30'lukları da fulllemiş. Neredeyse. Burada 7 level değil mi? 7 level taşları var. Yani 6 da var arada. Var evet, 6'ları da var. Hepsini 7'ye çekiyor sanırsam. Güzel. Şöyle size ne yaptığını gösterelim. Yani sihirli saldırı, defans, kritik, bloke. Bu şekilde gitmiştir diye düşünüyorum. Aynen. Sihirli saldırı, defans, HP, bloke. Bak buna HP koymuş. Buna bloke. Yani kendine göre ayarlamış. Sihirli saldırı, defans, bloke, HP. Buraya kritik. Bunları işte eşdeğer şekilde dağıtmış. Yani sihirli saldırı ve defansı ana mekanizma olarak yapmış. Diğerine kritik bloke ya da kritik HP diye dağıtmış kendince. O artık kendi bileceği iş. Evet, bu hesabın en önemli detayını göstereceğim size de şimdi değil. Önce bir şunları göstereyim, fashion'ları. Bu arada Blackjack seti var mı? Blackjack seti full yok herhalde. Bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Şöyle aşağı inelim. Blackjack yok zaten, en üsttedir. Blackjack evet yokmuş burada kıyafeti. Abi ne kadar fazla setim var. Şeyi var, şapkası var. Şapkası yok pardon, silahı var. Kanada'da yok zaten, değil mi? Bakalım, bakıyorum var mı diye ama yok herhalde. Neyse zaten uğraşmaya gerek yok şu an. Niye bunun için uğraşıyorsam? Ha, varmış kanadı. Neyse. Şimdi şöyle tekrardan şu bir dakika şöyle yapalım. Hı. Kendisi hangi seti kullanıyor? Elf Melodisi setini, değil mi? Bu da zaten oyunun VIP puanıyla veriyordu herhalde. Bunu yani VIP seviyesine göre gösteririm. Burada gerçekten çok dolgun şekilde fashion'ları var. Hem de S seviye. Süper abi. Buradan ne kadar? 442 güç, 1528 zırh, 578 beden ve 2256 zeka kazanıyor. Moda leveline bakalım. 36 level moda leveli var. Burada görüyorsunuz. Sonraki seviyede olacakları gösteriyor. İşte ne kadar artacağını falan filan gösteriyor. Çok da bir şey artmadığı için çok da güçlendirmemiş zaten. En iyisini yapmış. Kardeşim nesin sen? Ünvan adam mısın be adam? Bu ne böyle? Ünvanların da içinden geçmiş. Maşallah. Çekici yıldız da var. Canavar ustası da var. Zaten hesabın en can alıcı şeyi buydu. Onu bineklerini göstereceğim. Ben daha demin girdim, şaşırdım yani. Şimdi ruh mührü 32 levelde. Okey abi. %64 etkisi var bunun tabii ki. Biliyorsunuz etkisi şurada. İşte 239, 722 artı falan. Pardon. Burada değil ha. 280, 179 yanındaki mozaiği etki ediyor. Çok özür dilerim.
Onur leveli 110'da. Rütbesi komutan. Leveli yani şey artık Onur'un şey rütbesi diyelim, evet komutan 1. Daha yükselmiyor herhalde 32.000. 32.000 diyebiliyorum zaten sınırı. Yüzbaşı değil mi? Diğer Reborn'da da. Galiba öyleydi. Yükselmediği için basılmıyor herhalde. Basmayı denemek istemiyorum. Gerçi bir şey ama neyse ellemeyeyim arkadaşın hesabı. Şöyle bir evet bunları gösterdik kendimize. Şimdi kaderine gelelim. Kaderi zaten sanırsam aynıydı. Aynen bak gitmiş şey yapmış. 4 pasif yapmış. Mantıklı yapmış. Torun ruhu sihirli saldırıyı koymuş. Full zaten. Defansı koymuş. Değil mi? Defansı değil mi? Aynen defansı koymuş baba full. Diğerlerini pasif koymuş. Oluşturulan hasar %30 artar. Şura çok mantıklı. Kritik saldırı ana hasar %50 artar. Yargı ışığı çok mantıklı. Ejderha nefesi bırak bunu onlayamamış daha. Altın zor abi yeter. Tüm alınan hasar %27 düşer. %30 olacak işte 10 olunca. Bu da %30 olacak. Bu gelen ışığı çok mantıklı. Blok anında %27 HP eklenir. Abi süper. Gerçekten mesela diyelim 2K blok atıyorsun ya da 10K. 40K can geliyor diyelim. Misal örnek veriyorum. VIP 14 level abi. VIP'ini bir gösterelim. Abi sağa sola basma lütfen Hasan. Ne olur ne olmaz. O VIP 15'e çok var. 53.000 mi? Aynen. Şimdi. Ne gösterecektim? Bir dakika. Ayrıcakları paketleri almış mı? Merak ettim. Bakıyorum şöyle. Bu adam ayrıcakları paketleri almadıysa şaşırtıcı. Gerçi çok bir şey yok ki oraya elmas harcamak istememiş. Dedim belki mozaikleri falan almıştır. Aa bak bineği almış. Bu adam doğru, bu adam binek manyağı zaten. Binekleri hiç kaçırmamış. O zaman bu aynen 13'ü de almış. Bak mesela bunu almamış. Neredeyse 6K'ya. 8 level taş ama değmez demiştir. Ama binek manyağını yapmış kendini. Şimdi VIP 15'te ne açılacak abi bu adama ekstra olarak? Burada direkt bedavadan yani refah paketinden artı 60'lık binek gelecek. VIP 16'da keza buradan artı 80'lik binek gelecek. Buradan bunu da alır bu adam. VIP bunu almaz da VIP 17 yaparsa buradan da artı 100'lük binek gelecek maşallah. Beceri skill'lerine geçelim abi. Beceri skill'leri bu şekilde. Burada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hani pasif şekilde neler yapmış falan fistan diye. Bunun iki şekli var. Şu an bu. Ha, bu iki şekil. Bu birinci şekili. Bu da ikinci şekili abi görüyorsunuz. İşte alanda bunu kullanmış. Bunda bunu kullanmış falan fistan diye. Yüzük becerisi 3 level yapmış evliliği. Burada bu yüzük becerisi yıldız, ay ve parıltısı. Bu ne işe yarıyor? Abi işte ikiniz iki kişi sallıyorum. İşte A kişi B kişi evlendi oyunda. Eksanelerde buna basıp işte bu can skill olması lazım. Bakayım. Yani debuff etkisi temizliyor ve can basıyor. Okey. Güzel.
Sembollere saldırma sembolü, kanama sembolü ve iyileştirme sembolü olmak üzere 3 tane var. 7 level yapmış. Kanama hariç diğerlerinin güzel abi. İyileştirme kullanıyor bu arada. Abi buraya ne yapmış sokete? Sokete bak, 9 level gravür özelliği var. Yani bu soketin özelliği %18 artıyor. Bunu 20 ya işte 10 level yapar. %20 artar. Buraya gök gürültüsü artışı %4 olmuş. Okey. Haricinde Epic sihirli saldırı, Epic kritik, Epic sihirli saldırı. Pardon, Epic saldırı, sihirli saldırı ve kritik, Epic kritik, Epic sihirli saldırı, Epic EP, Epic bloke. Niye Epic? Daha hızlı gelişiyor. Yani şimdi ve daha kolay, hızlı geliştiği için daha fazla güç alıyorsunuz mantıken. 4100 soket bonusu var burada da. Süper görüyorsunuz. 678 bloke, sihirli saldırı 1762, kritik 921, 3245 HP'si var. Şimdi bu hesabın evli olduğu hesapta Winston. Bu arada böyle tarz videolar isterseniz daha elimde tanıtacağımız, yani sağ olsun dostlarımızın böyle görüyorsunuz Winston Serhat'ın hesabı olması lazım. Çok güzel hesaplarımız mevcut. Haberiniz ola. Evet, Gizem Marketi ne durumda? Şöyle bakalım. Yenilemiş taşları falan ne var diye bakıyorum. Almış mesela haftalık bunları bunları falan diye bakıyorum. Şöyle bir birliğe girelim. Birlikte bunu yapmış. Burada kesinlikle şey birikmiştir. Bir dakika pardon. Markette kesinlikle şey biriktirmiştir. Abi 30k biriktirmiş baksana. Bunları daha almamış. 3K buna biriktirmiş. 6K buna. Yavaş be adam yavaş. Neyse neyse bak bunları hep sömürmüş kral. Arıtma önemli. Arıtmayı sömürmüş. Potansiyel kristalini alıyor full. Bir yere kadar. Sonra tabii ki 40'a 50'ye 40'a atacak. 40'a atsa yeter. Peri açılıyor zaten. Evet. Hesabın can alıcı yerine giriyoruz dostlar. Hazır mısınız? Binek. Ne için binek? Bu hesap daha göstermeden şöyle yapalım. Şöyle seviyede işte şu 150 diyelim 799. Bu arada güçte 158'de. Zaten ilk 100'de bu serverda 240k var. Bu adam 39, 38 levelde 158'de. Süper abi. İşte Kaos Birliği'nde 101. sırada. Onur'u 155. sırada. O da daha atlayamıyor diye. Çekicilikte 4. sırada. Ah lan. Süper. Gerçekten süper. Benim hesapta sanırsam duruyor mu hala? Dur bakayım. Duruyor. Kral duruyor ya. Benim hesaba tek atar bu arada. <laughs> Şimdi tek atar diyorum yani. Şaplığa vurur. Bir dakika. Bir tofaş geçiyor, onu dinleyelim. Ufaktan bir tıngırtı. <laughs> Mahallemde mahallem diyorum. Neyse. Evet, canavar ruhunda gördüğünüz üzere bu hesap bakın. Lucifer adlı arkadaş oyunun şu an serverın birincisi 900k ile olması lazım.
Scream de ikincisi, fakat bu arkadaşlara yani neredeyse Kara şu an ikincisi diyelim biz ona. Yani 100 fark var, bir şey değil. İkinci diyelim. Abi adam ilk 3'te, yani ikinci diyelim hatta direkt. Düşün yani bu nasıl bir bu canavar şey binek kasma. Hepsini göstereceğiz şimdi. Ağzım açık kaldı da bu ne kadar tatlı bir şeymiş lan köstebek beyefendi. Binek ruhu 3 bu arada. 4'e basacak. Abi binek ruhundan ziyade bu adamın şeyi çok fazla. Farklı binekli. Bakın bir ton bineği var. İşte Jormungandr, ikiz yıldızlar, Paskalya, kırmızı başlı kız, köstebek beyefendi, gençlik bineği, şimşek diye gidiyor. Hepsini de kral en az bir olmak üzere canavar özüyle aydınlatmış ki oradan SG gelsin diye. Görüyorsunuz. Abi bu neymiş lan böyle? Etkinlik şey herhalde de üçünü de almış kral ya. Hepsini almış. Abi Yunuslara bak. Görüyorsunuz, şöyle bineklerini gösterelim yavaş yavaş. Vahşi'de neler var? Bu neymiş böyle? Şeytan kurt falan filan. Değişik değişik şeyler var. Abi bu ne kadar binek. Çok güzel ya böyle binek. Fazla fazla binekleri olması. Görüyor musun şunları? Neyse. Binekleri de bu şekilde, gerçekten fazla fazla bineği var. Şöyle bakıyorum hesapta göstermediğim bir şeyler var mı diye. Şöyle duralım. Şimdi şöyle bir şey var. Şeyi soranlar olabilir. Evet işte dostum işte alan, savaş alanı. Ben bunu kesin isterdim. Savaş alanı, savaş alanı falan. Amfidir, savaş alanıdır. Tabii ki bunları atmak istiyorum fakat Allahu Ekber, sakın sakın sakın. Yemin ediyorum az daha basacağım sandım. Çok korktum. Adamın el emeği boşa gidecek. Lan <laughs> neyse neyse, gerçekten çok şey yapmayayım, videoyu uzatmayayım ki sıkıntı çıkmasın. Dostlar şöyle ki bu videoyu beğendiğiniz takdirde savaş alanı amfi videoları da gelecek. Fakat hem benim kanalda tabii atmayı düşünüyorum. Hem de bu arada ne güzel kekeledim orada. Hem de Ali kendi kanalını alta bırakacağım. O da bu hesapla güzel şeyler yapacak. İşte alandır, amfidir, sonrasında belki yükseltir. İşte hedefini bilmiyorum şu an ama diyelim 250-300K neyse artık. Sonrasında tabii ki 40'a 50'ye atacak bu hesabı. İşte 40'a atınca peri yapmadır, hep bir karakter işte epik yapmadır, atölyedir, astrolojidir falan filan. Bir ton şey yapar. Onların da videolarını yapar. Bunu da takip etmenizi isterim. Bitmeden şunu demek istiyorum. Bayram geliyor. Bu yüzden Dijipin gerçekten güzel olanaklar sağlıyor. Alttan bıraktığım linklerden Dijipin'e girip hem bana destek hem de kendinize destek olun abi. Oradan uygun şeyler alın. Yani kendinize görün abi diyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın dostlar. Bu hesapla, güzel bir hesapla size veda etmek istiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.